Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Kurban Bayramınız mübarek olsun ve herkese iyi bayramlar dilerim. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda ne yapacağız? Paket açılımı yapacağız ve ardından yeni bilgiler var. O bilgileri sizlerle paylaşacağım. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirse like atmayı lütfen unutmayalım. Kick kanalımı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Neden ben bunu söylüyorum? Çünkü canlı yayınlara artık başlayacağız. O yüzden Kick kanalımı takip edebilirsiniz. Gelelim şimdi ilk hesaptan bakalım bugün bizler burada neler yapabiliriz. Oyna bölümüne geldiğimiz zaman görev moduna hemen bir bakmak istiyorum. UTOTS özel bir görev modu bekliyordum aslında ama yok. Sıradan sadece normal TOTS görevi işte burada. Mağaza bölümüne geçtiğimiz zaman dün paketten biliyorsunuz efsane bir 109 gen oyuncu çıkardım. Her ne kadar çıkardığım kartı takımda kullanıp kullanmamak konusunda kararsız olabilirim ama yani güzel bir kart paketten çıktı. Şimdi buraya baktığımda 1000 FC Points sonrası, ha tamamdır. Ben 1000 FC Points harcadıktan sonra paketten garanti 106 artı oyuncu çıkacağını düşündüm. O yüzden pakete baktım hemen. Günlük deste paketinden bakalım bugün hesaplarımıza hangi oyuncular çıkacak. Şöyle diğer paketleri de kontrol ediyorum bu arada. Tamam, güzel paket yokmuş. Aslında var ama FC Points harcamamız gerekiyor. 3000 puan inşallah bugün güzel bir gün olur ve paketten iyi bir kart çıkarabiliriz. Herkes umarım şöyle 109 gen bir UTOTS paketten çıkarabilir diyorum. Ve baktığım zaman buradan Fransa bayrağı geliyor. Ardından bir santrofor geliyor. Matita'yı çıkardık. Dembele gelecek değil herhalde. Matita kartıyla 103 gen kartıyla başladık. Bir sonraki hesapta şimdi tekrardan bir Fransa bayrağını görelim ve ardından bir santrofor gelsin. Son ekran ve bizler orada Paris takımını görelim. Olur mu? İşte ben o zaman 109 gen UTOTS Dembele kartını değil 108 gen Dembele kartını çıkarırım. Ben onu biliyorum çünkü. Medio mu geliyor? Medio geldiği takdirde bu paketten 103 gen bir kart çıkardığınızı anlayabilirsiniz. Tanaka'yı çıkardık. Dün nasıl oldu bir anda 109 gen Casillas çıktı paketten, gerçekten anlamış değilim. Kanalda yorumlar bölümünde gördüm kullanmam gerektiğini söyleyen birkaç tane kişi var. Yani kullanırsam daha iyi olur. Ya aslında fena bir kart. 1.85 boy olabilir ama 109 gen bir kaleciden bahsediyorum. İdari olarak aslında bir kullanım. Belçika bayrağını görüyorum. Vanaken geliyor. Özlemişiz tabi. Özlemişiz. Vanaken kartı tekrardan paketleri geri dönmüş ve Vanaken kartı çıkıyor şu an. 103 gen. 3 tane hesap, 3 tane 103 gen kart. Dördüncü hesaba gelmiş bulunmaktayız ve ben şu an düşünüyorum neden hep böyle oluyor? Genelde böyle oluyor. İlk 3 hesaba 103 gen kart çıkıyor. Ardından devam eden diğer hesaplara fena değil, iyi kartlar çıkmaya başlıyor. Ama ilk 3 hesap neden öyle kötü? Yani ben şu an onu düşünüyorum ve baktığımda kaleci geliyor buradan. Bu kim? 103 gen falan mı?
105 gen mi? Vay canına, ilk defa görüyorum. Paketten ilk defa çıkarıyorum. Almanya Ligi kartları oyuna geldiği zaman hep paketten Osimhen, Talisca gibi isimler çıkardık. Süper Lig'den çok fazla kart çıktı. Yani Almanya Ligi'nden fazla bir kart görmedik maalesef. En iyi 109 gen Beckenbauer çıkarmıştık hatırlarsanız. Ve hala o kartı takımda kullanıyorum. Fena bir kart değil, güzel ortalama bir kart olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bakalım şimdi bu hesabıma hangi kart geliyor? İngiltere bayrağına göre her an iyi bir şey gelebilir. Santrfor geliyor buradan. Kim bu? 105 gen. Görüyor musun? İlk 3 hesap gerçekten kötü hesap. Devam eden diğer hesaplar iyi hesaplar. 105 gen Tony'yi çıkardım. Neden böyle bir şey olduğunu ben gerçekten anlamıyorum. Ve ben buradan bir Ronaldo kartını istiyorum. Acaba Ronaldo kartı gelir mi? Bu kartı şöyle yapmak istiyorum. Birkaç kez dokunalım. Özellikler bölümüne bakalım. Sert kafa, ayağın dışı da şut falan filan derken 3000 puanı anında harcadım. Ve gelen kart şu an Ronaldo kartı oluyor mu? Bence iyi bir kart geliyor şu an. Full bronz kart çıkardık çünkü. Gelen kart iyi bir kart olur inşallah. Al sana iyi. Hayır, sol kanat geliyor. Celtic takımından bu kim? Ama 103, 104 gen. Evet doğru, Mayeda, ben bunu hatırlıyorum abi. Hatırlamaya çalışıyorum, acaba dün Casillas kartını hangi hesaba çıkardık? Sanırsam 6. hesaba çıkarmıştık ve az önce bizler o hesaba Maeda'yı çıkardık. Bakalım bugün şimdi günlük testi paketimiz gümüş ve bronz kart, gelen kart peki Arjantin bayrağı, Almanya bayrağı, kaleci geliyor. Kim bu? 105 gen falan mı? 103 gen mi? Abi ben bu kartları ilk defa görüyorum. Paketi yeni mi eklendi diyeceğim de öyle bir şey olamaz tabii ki de. Gyökeres kartına baktığımızda şu an 5-5 olduğunu görüyorsunuz ve beceri hareketi 4 yıldız. Yani normal karta baktığımızda beceri hareketi 3 yıldız ve bu kart gerçekten ben güzel olduğunu düşünüyorum. Tabii ekstra bir özellik falan göremiyoruz ama yine de beceri hareketi 4 yıldız, dayanıklılık 5 yıldız, zayıf ayak 5-5 derken ben bu kartın özellikleri falan iyi. O yüzden iyi bir kart olduğunu düşünüyorum. Şurayı da hemen bir bakalım. Çalışma oranı, ofansif çalışma oranı yüksek, defansif çalışma oranı orta. O yüzden ben bu kartı güzel olduğunu düşünüyorum. İzleme kampı bölümünü aslında ben oynamadım. O bölümde bu kartları kontrol edebiliriz aslında. Deneyebiliriz bir nevi. Bakalım kim geliyor. 6. hesaptayız galiba. Portekiz bayrağı Sobek geliyor buradan. 108 gen. 104 gen mi? Devam edelim hemen. Bu kez Pedri kartını tıklamak istiyorum. Şöyle bir bakmak istiyorum. Pedri kartı nasılmış diye. Uzun pasçı özelliği var. Ofansif ve defansif çalışma oranı yüksek. Beceri hareketi güzel. Orta sahada kullanabiliriz. Mbappe kartı aynı şekilde güzel. Sol ayak 4 olabilir ama beceri hareketi ve dayanıklılık 4.5, pardon, beceri hareketi 5 yıldız, dayanıklılık 4.5 yıldız. O yüzden Mbappe kartı canavar gibi bir kart olduğunu söyleyebilirim. Bakalım şimdi buradan hangi kart geliyor. İnşallah iyi bir kart paketten çıkarırız diyorum ve beklerim birazcık. İkon geliyor galiba.
Kim? Banza mı geliyor? Santrafor geliyor buradan. Gerçekten Banza'yı çıkardım. Yani kartlara dokunmamam gerekiyor. Kart incelediğim zaman görmüş olduğunuz gibi iyi kart paketten çıkmıyor maalesef. Artık son iki hesaptayız ve inşallah iki hesaba güzel bir kart gelir diyorum. Ve öne çıkan bölümünde pakette bulunan kartları kontrol etmeden direkt ben şu paketi açacağım. Belki de 200 FC Points harcadıktan sonra bu paketten güzel bir kart çıkabilir. Cevher yüzünden belki de iyi bir kart çıkmıyordur. Öyle bir şey yok bence. Bakalım şimdi Hollanda bayrağını görüyorum. Kluivert. Hayır, farklı bir kart. 100 üçgen. Kluivert da zaten 103 gendi bu arada. Son Mbappe hesabı ve bu hesaba geçenlerde hangi kartı çıkardık? Xavi kartını çıkardık. Bastoni kartını çıkardık. 108 gen oyuncular bu hesabı seviyor. Sık sık çıkıyor paketten çünkü. Hadi inşallah 108 gen bir kartı çıkaralım ve videomuzu öyle bitirelim. Bilgiler var tabii ki de. Bilgileri paylaştıktan sonra videomuzu bitireceğiz. Hollanda bayrağı geliyor buradan. Az önce yine aynı kart. Yine aynı kart 103 gen. Tamam, geçelim o zaman, devam et diyelim ve geri dönelim. Bugün şimdi nereden başlayalım acaba? Oyna bölümüne baktığımızda hemen final yolu etkinliğine gelmek istiyorum. Çünkü galeri bölümünde görmüş olduğunuz gibi en iyi 11 bölümü burada ama hala kapalı. Peki buraya kartlar ne zaman geliyor? Ne zaman bizler burada o güzel kartları göreceğiz? Tabii ki de hemen geri dönmek istiyorum ve ilk bilgiyi paylaşmak istiyorum. EA Sports FC Mobile WhatsApp kanalı üzerinden bir paylaşım yapmış. Yani bu Şampiyonlar Ligi etkinliğiyle ilgili önümüzdeki hafta Perşembe günü bizler final yolu etkinliğinde yeni kartları göreceğiz ve tahminlere baktığımız zaman yani şu an burada hangi kartlar geliyor etkinliğe? Santrafor, Fransız bir santrafor kim olabilir? Dembele olacağını düşünüyoruz. Ardından sağ bek kim olabilir? Hakimi olabilir ve Meo var burada. Joao Neves bu etkinlikte olabilir. Farklı kartlar düşünüyorsanız yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Final yolu etkinliğiyle ilgili ilk bilgiler bu şekilde. Haftaya yeni kartlar geliyor. Hiç merak etmeyin. İşte puanlarınızı haftaya artık harcayabilirsiniz. Görev modunu gösterdik. Sezonun takımı zaten 6 gün sonra bitiyor. Hemen bir geri dönmek istiyorum. Aktiviteler bölümüne baktığımızda burada neler varmış neler. Hemen günlük görevler değil, günlük giriş ödülleri bölümünde evet yeni etkinlik bizler burada görüyoruz. TOTS etkinliği bittikten sonra tabii ki de oyuna yeni bir ana etkinliğin gelmesi gerekiyor. Bu etkinliğimiz Aqua vs Inferno etkinliği olacak. Yani etkinliğimiz böyle. Peki bu etkinlikte bizler nasıl kartlar görürüz ve etkinlikte neler yapmamız gerekiyor? Madridista sayesinde bunları artık biliyoruz. Dilerseniz hemen ben o bilgiye geçmek istiyorum. İlk bilgiden başlayacak olursak bu etkinlik daha gelmeden önce Madridista böyle bir paylaşım yapmış. Yani etkinliğin geleceğini bizlere bir nevi söylemiş. Etkinliğe baktığımızda etkinlikte en yüksek gen 109 gen kartların olacağını görüyoruz. Evet, Yine parça olayı bu etkinlikte de olacak. Zaten parça olayına artık alıştık diyebiliriz. Bu bilgi üzerinden çok fazla konuşmak istemiyorum. Yeni bilgi var çünkü etkinlik duyurulduktan sonra yeni bilgiyi tekrardan Madridista paylaşmış. O bilgileri geçmek istiyorum. Bir önceki sezon FC24 oyununa baktığımızda böyle bir etkinlik oyuna gelmiş. Bizim oyuna gelmedi ama FC24 oyununa gelmiş. Şimdi baktığımızda beyaz Neymar ve kırmızı Neymar kartı, yani bu etkinlikte iki tane kart göreceğiz. Bir tane oyuncu ama iki tane kart versiyonu. Yani atıyorum şu an buraya baktığımızda bir nevi Rivals etkinliğine benziyor ama Rivals etkinliğinde öyle iki tane kart yoktu bu arada, onu da söylemem gerekiyor. Mesela şu an bu fotoğrafa baktığımızda bizler burada Neymar iki tane kart görüyoruz. 93 gen sol kanat Neymar, şurada mavi versiyonu, ardından kırmızı versiyonu, 93 gen santrfor. Evet, sol kanat mavi versiyonu sol kanat ama kırmızı versiyona baktığımızda santrfor olduğunu görüyoruz. Ateş ve su diyebiliriz biz burada ve mesela son kartı su versiyonu 90 gen, Mercurius Fortasa ateş versiyonu 90 gen santrfor. Yani böyle bu etkinlikte böyle iki tane farklı kart göreceğiz ama göreceğimiz iki tane kart farklı mevkiye mi sahip olacak onu maalesef bilmiyorum. Ardından sırada yeni kartlar görüyorsunuz ekranlarınızda. Bunlar bedava alabileceğimiz futbol merkezi bölümünden alabileceğimiz yeni ödüller olacak. Çok yakında geliyor ama ne zaman geleceğini hala bilmiyoruz. Henüz bilmiyoruz. Geldik şimdi Madridista 5 Haziran bu etkinlikle ilgili yeni paylaşımlar yapmış ve paylaşımlara baktığımızda günlük 5 beceri oyunu oynamamız gerekiyor. Ödül almak için aynı türden 3 oyun oyna diyor burada. Oyun başına 1 ila 3 yıldız kazan. Tam yıldızlar için tekrar dene diyor burada. 3, 4 ve 5 oyundan sonra bonus ödüller varmış. Şut, top sürme, defans gibi beceri oyunları bizleri bekliyor. Takas bölümünde Aqua Eto kartı ve Inferno Eto kartı bizleri bekliyor. Söylediğim gibi iki tane kart burada olacak. Ardından aşağıya doğru kaydırdığım zaman görmüş olduğunuz üzere Aqua ve Inferno takımları olacak. Yani iki tane farklı takım olacak. Her oyuncunun iki farklı kartı olacak diyor. Biri Aqua için, diğeri Inferno için. Farklı ve güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum. İnşallah öyle olur diyorum. Parça olayı zaten bu etkinlikte de var. Bakalım geldikten sonra daha detaylı bir inceleme sizlerle birlikte yapacağız. Videomuz bu kadardı ve bana artık müsaade. Ben videomuzu burada bitirmek istiyorum. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.